Şimdi tabii siyasetin başlığına dönmek istiyorum ama hani konu konuyu açıyor, laf lafı açıyor. Şunu sorayım size, yani emeklilikte yaşa takılanlar formülsüz bir çözüm istiyorlar. Şimdi Aralık ayı boyunca da bütçe görüşmeleri olacak. Bütçe görüşülürken EYT nasıl konuşulacak?
Şimdi EYT'nin bütçe konuşulurken konuşulmasından ziyade ben bakıyorum EYT'lilerden bazıları artık sosyal medyada Çalışma Bakanı ile fotoğraf paylaşıp teşekkür ediyorlar. Sayın Bahçeli ile fotoğraf paylaşıp teşekkür ediyorlar. AKP'lilerle fotoğraf paylaşıp teşekkür ediyorlar. Ama hiçbiri şunu sormuyor. EYT çıkacaksa EYT için harcanacak bir para var değil mi? Bu para bütçeye kondu mu?
Evet.
Konulmadı. EYT için herhangi bir bütçeye ödenek koyulmadı. EYT için bir ödenek koyulmadığı bir ortamda ve Çalışma Bakanlığı'nın sürekli de formüller üzerinde tartışıyoruz, konuşuyoruz dediği. Yani ortada net bir şey yok. 8 Eylül 1999 öncesini sayacağız. Askerlik borçlanmalarını saymayacağız. Veya staj mağdurları var. 2 milyonun üzerinde. Ne demek staj mağduru? Ticaret lisesinde okuyup, endüstri meslek lisesinde okuyup, 2 yıl boyunca staj yapmış, sigortalı olarak faaliyet göstermiş. Ama devlet diyor ki saymıyorum senin stajını diyor. Saymıyorum diyor. Diyor ki ya saysana kardeşim, borçlanalım diyor. Ödeyelim. Hayır, onu da kabul etmiyorum. Bağkur'a geçmiş dönemde bir gün Bağkurlu olup da 25 yılı borçlananı emekli ediyorsun. Ama 2 yıl staj mağdurlarını koymuyorsun buraya. Dolayısıyla burada sadece bir göz boyama var.
Göstermelik bir düzenleme mi çıkacak şimdi o zaman EYT'lilerin karşısına?
Göstermelik bir düzenleme yapılıyor. Seçime giderken EYT'lileri susturmak adına böyle bir düzenleme yapıyorlar. Artı zaten dün bir arkadaş soruyor.
Ama zaten beklentileri karşılanmazsa niye sussun ki EYT'liler?
Ne olacak susmayıp ne yapacaklar? Biz çıkarttık diyecekler. 10-15-20 tane televizyon kanalı var.
Ya da bir düşünceleri, bir fikirleri varsa.
Bize sen şimdi Fox TV'ye Allah razı olsun, Fox TV'den, Fox Haber'den, senden Allah razı olsun. Böyle çıkarıyorsunuz, arada konuşuyoruz.
Estağfurullah efendim.
Her yere çıkma şansımız mı var? Nereye çıkabiliyorsun ya? Televizyonların 20 tanesi arkadaşların elinde zaten. Çıkarmıyorlar ki. Dolayısıyla çıkarmadıkları gibi sürekli hakaret dilini kullanıyor. Nerede anlatacaksın? Orası çıkacak, EYT'yi çözdük diyecek ya. Mutluluk kanalı çıkacak, EYT'yi çözdük diyecek. Onun için burada çözülmesinin yolu şu: şart olmamalı lazım, formül olmaması lazım. Çıkaracaksanız adam gibi çıkarmanız lazım. Şimdi bakıyorsunuz Vedat Bilgin konuşuyor, konuşuyor. Hep demin dediğim gibi formüller üzerinden konuşuyor. Ortada hala bir proje yok. Hala bir fikir birliği yok. Ya bir fikir birliği olmayan şey Aralık'ta nasıl çıkar ya? Aralık'ta bütçe var ya.